Evet, Kısa Kısa Siyaset programına hoş geldiniz Mehmet Başkanım. Hayat nasıl gidiyor? Seçimler yaklaştı. Şurada 80 günden az bir süre kaldı.
Öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz köyümüze. Hayat yoğun şekilde devam ediyor. Tabii ki Esenköy'de hizmet devam ediyor. Yeni bir seçim dönemine girdik ama önümüzde çok işler var. Onları başarmaya çalışıyoruz inşallah. Malumunuz geçenlerde bir afat oldu. Yollarımız, limanlarımız bayağı bir hasar gördü.
O süreci nasıl atlattınız başkanım?
Çalışarak, birlikte çalışarak, ekip işiyle atlattık, Allah'ımıza şükürler olsun. İşte bir liman var. Limanda devletimiz inşallah en kısa zamanda başlayacak. Geçenlerde, geçtiğimiz haftalarda Ulaştırma Bakanlığı'na görüştük. Bakan Bey söz verdi bize en kısa zamanda başlayacağını ve bitireceğini. Şu anda projeler bitmiş. Hatta bugün de Balıkçı Barınağı'nda bir toplantı yapacağız inşallah.
Hangi konuşmalar olacak Balıkçı Barınağı'yla bağlantılı başkanım? Birazcık daha detaylandırabilir misiniz? Bu hasar haricindeki tabii ki.
Genelde siyasetle ilgili değil, tabii ki hizmetle ilgili Balıkçı Barınağı'nda limanla ilgili konuşmalar olacak. Limanın yapımı ile ilgili konuşmalar olacak. Bursa'daki bölgedeki bölge müdürlükleri projeleri hazırladı, Ankara'ya gönderdiler. Ankara'da da Ulaştırma Bakan Bey bizzat kendim ilgileneceğim dedi. Yani tahmin ediyorum ki son aşamaya geldik. Bugün de burada orada yine limanın yapımı ile ilgili bir toplantı olacağını tahmin ediyorum. Gelmediler. Biraz sonra gelecekler inşallah. Biz bu arada hasar gördüğümüz Armutlu yolundaki yollarımızı büyük kısmını onardık. İşte yollarımız hepsi hasar görmüştü, büyük hasar. Onları söktük, yeniden başladık. Bu sefer artık parke yapmıyoruz oraları, beton yapıyoruz. Artık iklimler değişti. Yani gördük ki bu her sene bu deniz bunu yapacak. Biz ebedilik olsun diye betonla, demirli betonla yapmaya devam ediyoruz. Şu anda başladık bu yeni mahalle tarafından ileriye doğru gidiyoruz. Deniz kenarlarındaki bu deniz tutan, yani dalga kıran dediğimiz şeyler, orada 86 tane dalga kıran projemiz var. O da Ulaştırma Bakanlığı'ndaydı. Onu da söyledik. O da bir an evvel hayata geçip ihaleye çıkacağını söylediler. En kısa zamanda o da çıkacak inşallah. Eğer onları tamamen bitirirsek bizim Esenköy'de bir daha dalga gelirse anca dalgaları seyrederiz inşallah. İnşallah o duruma geleceğiz.
Peki bu dalga beklentisi doğal bir afet neticede. Bir beklentiniz var mıydı? Böyle bir şey tahmin edebiliyor muydunuz belediye başkanlığı sürecinizde?
Hani öngörünüz var mıydı buna dair? Yoksa?
İki yıl önce gene aynı afet oldu ama o kadar değildi tabii ama yani bu herhalde 50 yıldır, 30 yıldır hiç bu şekilde görmedik burada Esenköy'de. Böyle bir dalga olmadı, böyle bir afet olmadı. Yani denizden o derece kuvvetli dalgalar görmedik ama şu 2-3 senedir görmeye başladık.
Peki başkanım, biliyorsunuz ki Marmara Bölgesi deprem bölgesi, birçok söylenti de dolaşıyor. Depreme dair beldeniz nasıl durumda? Bununla ilgili çalışmalarınız var mı? Yapısal bakımdan nasıl?
Şimdi genelde bizim Esenköy yenileniyor. Yani genelde insanlar eski binaların aşağı yukarı %80'i 90'ı yıkılıp yeniden yapıldı diyebiliriz. Bu konuda Çınarcık'la beraber bir çalışmamız var, evet. Yani kentsel dönüşümle ilgili biraz daha kısaltıp binaları birleştirip. Bizim burada Veli Göçer'in yaptığı bir binalar var. Bizim en korktuğumuz binalar ve en karabalık, en yoğun olan yerler. Orada şimdi vatandaşların şöyle bir talebi var. Şimdi o binayı yıkıp yeniden yapsa aynı binayı yapması mümkün değil. Şu andaki kanunlara göre bizim belediyedeki imar durumumuz yeterli değil. Tabii bu konuda İmar ve İskan Bakanlığı'ndan eğer öyle bir talep gelirse Çınarcık'la beraber, aynı durum Çınarcık'ta da var. Adamın atıyorum 25 dairesi var ama yıktığı zaman 15 daire yapacak. 10 dairesi kayboluyor yani. Bizim oradaki şey kısıtlı. Aynı şekilde yapılıp gene aynı binanın yapılması eğer olursa o zaman oradaki vatandaşlar onları yıkmaya ve yapmaya hazırlar.
Birazcık aslında vatandaşın hoşgörüsüne kalmış gibi bir durum.
Aynen öyle. Ama o binalarda tabii ki biz görüyoruz ama Esenköy'deki Yalova'dan Kocadere'ye kadar olan yer daha fazla risk. Yani o Kocadere'nin o yan tarafından hat geçtiği için biz o kadar etkilenmiyoruz. Yani Yalova'da 7 şiddetinde deprem olduğu zaman biz 6, 5,5 hissediyoruz burada. O hususta biz şanslıyız.
Başkanım, tünel meselesine gelelim. Tünel meselesinin akıbeti ne durumda şu anda?
Tünel meselesi <laughs> ilan hikayesi biliyorsunuz.
Evet.
O hususta çok mücadele ettiğimi biliyorsunuz. Ben beldenin belediye başkanıyım. Buradaki belediyeyi temsil ediyorum. Yani hiç kimse kusura bakmasın. Tabii koordinasyon toplantılarında olsun, şurada burada olsun biraz fazla bağırıyorum biliyorum ama bağırmak zorundayım. Türkiye'deki yollar oldu. Burada bu yol olmadı maalesef. İlan hikayesine döndü. Çok kötü bir durumdaydı. Geçenlerde Bakan Bey geldi. Sağ olsun, var olsun Bakan Bey. Bakan Bey güzel sözler verdi. Umutlandık. Ben ne bileyim bu sefer sanki inanıyorum Bakan Bey bu işe el atacağına. Kalbim öyle söylüyor. İnandım Bakan Bey'e.
O tünel açılırsa, aktif hale getirirse nasıl olacak? Yani şeyi nasıl rahatlatacak?
Bizi nasıl rahatlatacak? Şimdi bizim Armutlu ve İhlas var yanımızda, yanı başımızda ve Gemlik bağlantılı bir yolumuz var. Burası Armutlu ve Gemlik bağlantılı olduğu için bütün yol Esenköy'ün gördüğünüz şu dar içinden geçiyor. Yazın sade Esenköy 100 bin nüfusları buluyor. Armutlu ona keza 100 bin nüfusları buluyor. Hepsi bu yoldan sığmıyor. Yani çile demek bile az kelime. Çok kötü. Bizim Çayla Deresi'nden Kanlıçayır'a kadar bir saat iki gittiği zamanlar oluyor. Yani ben bazen İstanbul'u düşünüyorum da hep İstanbul'a dua ediyorum. Allah kolaylık versin diyorum. Yani gerçekten çok büyük bir çile.
Normalde boşken bu iki nokta arasındaki mesafe kaç dakika sürer?
5 dakika.
5 dakikalık mesafe 2 saate çıkıyor.
Yani 5 dakikalık mesafe en fazla 5 dakika ama 2 saat bulduğu zamanlar oluyor. Bu çileye dönüşüyor tabii insanlar. Köyümüzün tam ortasından geçiyor. Gördünüz, biliyorsunuz yolu. Tabii çok eski yapılmış bir yol bu yol. Bu kadar. Ve yapılan yol zaten zamanında geçmiş. Normalde yollar anca bir inşaatlar yapılırken vatandaş terk ediyor. O zaman karayollarına geçiyor. Normalde çoğu yerlerde vatandaşın arsa, yolun ortasına kadar arsaları var. O vaziyette yani. Esenköy'ün bu hususta bir an evvel yapılması lazım ve düzelmesi lazım. Bunun için kanımın son damlasına kadar mücadele edeceğim. Yani daha çok bağırıp daha çok, inan ki Ankara'ya dahi yürümeyi düşünüyordum ama bu sefer ben Bakan Bey'e güvendim. Kalbim öyle söylüyor. Pek yanılmam kolay kolay. Yapacağına inanıyorum. Vali Hanım, yani huzurunuzda teşekkür ediyorum. O da çok azımlı, iyi. Bu hususta tünel üstünde çok destek verdi bize. Yani koordinasyon toplantılarında işte bağırmama falan filan bağır diyor. Yani şey yok diyor. Hakkın var diyor. Hatta gerekirse ben de yürürüm senden beraber dedi. Onun için Allah onun annesinden babasından da razı olsun. Vali Hanım'dan da çok çok memnunuz yani. Çok memnunuz. Sağ olsun, var olsun. Olacak inşallah.
Teşekkürler başkanım.
Ulaştırma Bakanlığı'nın ulaşmasını bekliyor diyebilir miyiz?
Esenköy Ulaştırma Bakanı'nın ulaştırmasını <laughs> bekliyoruz ama kimsenin hakkını yememek lazım.
Ulaşmasını bekliyor diye.
Ben 5 sene boyunca ilk defa Yalova'mıza bir bakan geldi, Ulaştırma Bakanı olarak bu sorunlarımızı dinledi. Ben bu hususta Bakan Bey'e teşekkür ediyorum. Daha evvel de işte bağırıyorduk, çağırıyorduk. Sizler kanalıyla duyuruyorduk. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Böyleydi ama bu sefer kendi geldi, bizzat kendi dinledi, gördü, hak verdi bize. İyi de dinledi.
Peki bir süre verdi mi başkanım?
Yani 2026'da tamamen biteceğine dahi bir süre verdi bize, evet.
Bu limanla birlikte komple tüneli mi yoksa sadece tünel için?
Hayır, liman bu sene bitecek o.
Bu sene O dalga kıranlarla birlikte mi bitecek?
Tabii tabii. Tabii tabii. Onlar bu yaza kadar bitecek.
Peki bir çalışma başladı değil mi o dalga kıranlarla?
Tabii tabii. Yani başladı, projeler yapıldı. Şu anda ihale aşamasındayız. O hususlar değil. Tüneller üstünde tabii ki tünellerde daha çok iş var. Viyadükler var yapılacak, öyle kolay bir iş değil. Şu arada da yani bu yazı bitmesi mümkün görünmüyor zaten. Bu yazı da arkadaki yolumuz var, belli bir yere kadar açık olan yer. O yolun açılmasını istedim. Hep istedim zaten onu. Hep istedim. O basit şeyi yapmadılar yani. Karayolları Genel Müdürlük de bu işte çok duyarlı olmadı. Yaptırabilirlerdi. Açılmış bir yolu. İyi kötü bir asfalt. Başka bir şey istemedim yani ben onlardan. İyi kötü bir asfalt istedim. Nasıl olursa olsun yani. Bir yolumuz olsun yani. En azından o yoğunluk da, o karabalık da belli bir yerden tahliye verelim yani. O tarafa doğru girsinler insanlar ve rahatlar. Hem insanlar rahatlar hem köyümüz rahatlar.
Şöyle bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi Yalova'yı üçe böldüler biliyorsunuz ki. Daha doğrusu söylentiler bunlar. İşte Yalova'nın doğusu, Yalova'nın batısı ve Yalova'nın ortası. Siz kendinizi Yalova'nın hizmet sektörü mü, turizm sektörü mü yoksa sanayi sektörüne mi daha yakın görüyorsunuz? Bir belediye başkanı olarak.
Yalova'nın tabii biz doğusundayız. Bu tarafındayız. Yalova'nın doğusu biraz üvey evlat kaldı. Bu gerçek yani. Biraz üvey kaldık yani biz burada. Yani Yalova'nın doğusundaki şeyler biraz hizmetler sona sona atıldı. İlkin Yalova'nın batı tarafı, o taraflarda hizmet, sonra bu taraflar. Onun için biraz eskiden beri, şimdi değil sadece, eskiden beri bu işten bayağı bir sıkıntılı. Ama biz buradaki yöneticiler de, yani doğusundaki yöneticiler de mücadele etmez yani. Ya gerekirse kavga etmek lazım yani bu hususta. Hodri meydan demek lazım yani. Öyle dünya yok yani. Doğusu, batısı, bayrağın dalgalandığı her yer bizim olmalı. Biraz o hususta haklısınız yani. Biraz o hususta, biraz müzdaripiz o hususta. Ama iyiyiz ya, şükürler olsun. Yani hizmet konusunda iyiyiz ya. Yani yaptık. Cenab-ı Allah öyle şeyler yapmayı nasip etti ki bazen ben geri dönüp bakıyorum bunlar nasıl, ben bile düşünüyorum yani.
Spor kompleksinizi bu sene açtınız.
Tabii spor komplekslerini bitirdik. Köyümüzün o meydanını açtık. Belediye binasını bitirdik. Parkları bitirdik. Dükkanları bitirdik. Mezarlığımız yoktu. Mezarlığımızı bitirdik.
Bu mesire alanı projenin.
<coughs> Mesire alanını yaptık. Suyumuz yoktu. O bir tarafta o suyu 1600 tonluk depoyla beraber ta akarlık sularına getirdik. Öyle şeyler nasip etti ki Cenab-ı Allah.
Şükürler olsun. Ve bunun yanında en güzel hizmet ne biliyor musun? Geleceğe hizmet etmek. Çocukları taşımak var ya, bunların içinde benim için en güzel hizmet o. O geleceği, o lise çocuklarını ta Altınova'ya kadar 7 tane otobüsümüz her gün götürüp her okulun kapısına bırakıp, benim için çocuklar çok kıymetli. Okulun kapısında alıp analarına babalarına teslim ediliyor.
Kaç öğrenci taşıyorsunuz?
Şu anda herhalde 220 civarında falan.
Ciddi bir öğrenci potansiyeli bu.
Tabii ciddi bir öğrenci ama hayır işlerinde Cenab-ı Allah hep yanında olur insanın. Onun için bu çok güzel bir iş. Çocukların geleceklerini kim sartmaya hak. Her çocuk okumalı, okumalı. Ülke adına da okumalı. Onlar bizim aydınlıklarımız, onlar bizim geleceklerimiz.
O zaman tam da benim 8 yaşında bir oğlum var. Son sorumu bunu da soruyorum. 8 yaşındaki oğlum diye şöyle soruyor. Ekonomi nasıl düzelecek diye sordu bunu. Belediye başkanları bunu sormanı istiyorum anne dedi.
Çok teşekkür ederim o geleceğimiz olan o evladına. Allah uzun ömürler versin. Çok güzel bir soru. Ben şöyle derim, üretmek, çalışmak, üretmek, çalışmak, üretmek, çalışmak. Bizim atalarımız, bizim geçmişimiz ta Selçuklu'dan başlı Osmanlı'dan at üstünde büyük bir devlet kurmuşlar. Çalışarak, mücadele ederek. Biz onların torunları değil miyiz? Ne oluyor bize? Üretelim, çalışalım. Dünyaya hükmederiz. Vallahi billahi yemin ediyorum bak. Ama çalışalım, çalışalım hep birlikte. Zincir olalım, çalışalım. Çalışalım ki yapamayacağımız hiçbir şey olmaz. Bu kadar, bu kadar basit. Üç kelime. Çalışmak, üretmek, çalışmak, üretmek. Ve ben buradan sesleniyorum. Ey Türk milleti, sizler öyle bir yüce insanlarsınız. Çalışkan, cesur. Ne olur çalışalım. Bürokrasi yardım et çalışanlara. Çalışalım. Bu hususta biraz isyan ederim çünkü. Onun için kusuruma bakmayın. Ben ülkemi çok seviyorum. Ben ülkemin insanlarını çok seviyorum. Türk milleti gibi bir millet. Biz Avrupalı'ya benzemeyiz. Biz Avrupalı'nın kazağını giyemeyiz. Aynı gömlek giyemeyiz onlarla. Biz asil bir milletiz. Onun için bize yakışan çalışmak, üretmek ve kalkınmak.
Çok teşekkürler başkanım.
Teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Sağ olun başkanım.
Son sözlerinizi alalım mı başkanım? Seçime. Yani aylar kalmadı artık yani. 2 aydan daha az desek.
Evet,
Son böyle değerlendirmenizi alalım.
seçim için çok fazla konuşmak istemiyorum. Sadece şunu diyorum. Benim güzel insanlarım ne yapacağını bilir. Onlar kendi çoluğunun çocuğunun geleceğini kör etmezler. Hiç kimse hatır için oy kullanmaz. Oy namus ve şereftir.
Oy kutsaldır. Kim ki hatır için oy kullanırsa vebali çok büyük. Hatır yok. Kim çalışıyorsa, karşında baban da olsa hatır için oy ver. Çalışana oy ver. Hatır için her verilen oylar kendi çoluğunun çocuğunun hayatını mahvedersin. Bu kadar basit. Kimse oyunu satmasın. Ne olur. Ülkemizin ihtiyacı var buna. Çalışana, yapana, becerana, inandığına oy verin. Kim olursa olsun. Kime inanıyorsanız, kim bu işi yapar diyorsanız ona oy verin. Herkesi çok seviyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.